Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber arkadaşlar. Şu anda çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bir dakika önce arkadaşlar ablam bana mega kutu açtı arkadaşlar. Ablama açtırdım. Ondan altı yazdı ve Spike çıktı arkadaşlar. Spike çıktı. Spike çıktı arkadaşlar. Elim ayağım titriyor şu anda. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu mega kutudan çıktı arkadaşlar. Bundan çıktı. Ay arkadaşlar elim ayağım titriyor şu anda. Kulübe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. dört kişiyiz şu an. Ay. Elim ayağım titriyor ya. Bu ne arkadaşlar, Spike çıktı lan. Normal kutu. Ay normal kutu diyorum, tövbe estağfurullah. Oranım acayip düşük. üç basamaklı oranım var. Spike çıkıyor ya, bu ne? Ben de bunu hemen video çekmek isterim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, gerçek yani. İnanmayanlar için gösteriyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi Spike'la bir tane maç atacağım arkadaşlar. İyi ki de çıkmış. Ben bununla e, on altı bin kupa rahat olurum. Yani ilk defa şu an Spike'la oynuyorum. Evet. Karşıdakiler de noob. Oğlum çok iyi lan. Efsane oğlum. Abi çok iyi be. İyi ki de çıkmış. Şu an buradan benim bir tane Ahmet Arif diye bir kuzenim izliyorsa çıldıracak arkadaşlar. Onun en sevdiği karakter Spike ve onun hesabını, o hesabının ismi Spike'tı. Ee, o hesapta on beş bin kupaydı arkadaşlar. Ee, bir sürü şeyi vardı. Bir, bir sürü karakteri vardı. Spike da vardı arkadaşlar. Spike de onun en sevdiği karakter arkadaşlar. Şu an o beni izleyince arkadaşlar acayip çıldıracak. Yani acayip çıldıracak yani arkadaşlar. Bu arada internet kötüyse özür dilerim. Arka odadayım. Arkadaşlar bayağı iyi oldu ya. Arkadaşlar bu arada Spike'ı seviyorsanız e, yorumlara like atın. E, sevmiyorsanız da dislike atın. Ay dislike atın derken yorumlara böyle e, onu yapın işte, anladınız siz. Hatta eğer Spike'ı seviyorsunuz arkadaşlar, bir tane daha maç atacağım. Spike'ı seviyorsanız e, yorumlara bir yazın arkadaşlar. Sevmiyorsanız da iki yazın. Bakarım ben oradan. Abi çok iyiymiş be. Bunu, ben buna bayağı kupa kasarım arkadaşlar. Ee, bayağı iyi olur yani. Bu arada bununla kupa kastıktan sonra on altı bin kupaya kupada özel on altı bin kupaya özel mega kutu açılımı videosunu da çekerim.
Öldürdü. Brock o golü atamazsan var, var ya. Tamam attık ya, atar yani. At onu. Abi atamadı lan. Heh attı. Hayır. Şöyle atayım. Oh çok iyi. At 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 at. Oh, çok iyi. Arkadaşlar daha fazla böyle Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah, Spike çıkması acayip iyi oldu. Kaçıncı kez söylediğimi hiç bilmiyorum. Arkadaşlar trick shot golünü iyi izleyin. Ya arkadaşlar benim gibi bir dıt olamaz ya. Benim gibi bir, neyse söylemeyeyim şimdi de. Boş kaleye atmadım hava atacağım diye. Neyse bu adam attı. Arkadaşlar son bir kez daha maç yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Spike'ımızı da birazcık oynayalım yani. Onda da tek hesaplaşma oynayacağım. Evet. Arkadaşlar bu videoya on like, ay bu video e, yirmi like bekliyorum arkadaşlar. yirmi like gelirse e, daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. yirmi like'ı yardırın. Beyler. Bu hayırdır. Hayır, ölmemem lazım. Git. Spike'ın canı çok az ama çok fena vuruyor yakından, baksanıza. Hiç yükseltilmemiş halinde baksanıza ne kadar vuruyor. Biraz iyileşeyim. Al. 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 Gel buraya. Al. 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 Ve hadi be. Gel buraya. Salmam ki seni. Heh, öldü. Gel Jackie. Seni de salmam. Tamam, ultimle öldürdüm. Çok güzel. Birinci olacağım veya ikinci olacağım. Hissettim. Seni de salmam. Seni de salmam abi. Gel. Ne yapacağım? Ölüyor mu? Ha, ikinci oldum. Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitireceğim. Son olarak da klanı göstereceğim yine. Arkadaşlar Spike'a baksanıza, çok iyi ya. Çok iyi. Deliriyorum şurada ya. Spike çıktı be. Spike.
Arkadaşlar kulüp Y T eşittir manyak Mert arkadaşlar. Açıklama yapmanız gereken tek şey abone olup like atmak. Abone olanlar kıdemli üye olur. Gördüğünüz gibi herkes kıdemli üye. Arkadaşlar, arkadaşlar burada şu mister Bait Doruk arkadaşlar. Doruk'u da hatırlayan eski videolardan hatırlar arkadaşlar. Ee, gereken kupa sıfır arkadaşlar. İstediğiniz gibi katılabilirsiniz. Katılım açık arkadaşlar. Böyle yazın arkadaşlar. Ee, valla o kulübümüzü de geliştireceğiz arkadaşlar. Siz katılırsanız sizin sayenizde. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Ee, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu video yirmi like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.